Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parodileri şehrinde mod tanıtımı yapacağız, değil mi arkadaşım?
Evet.
O da benim Minecraft parodileri videolarıma yardım eden büyük bir arkadaşım. Büyük. Mafya babası. Dalga geçiyorum abi. Arkadaşlar böyle bir CD'miz var. Anasını satayım, bu ne lan? Bu ne lan? Arkadaşlar mod tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar böyle insanlar gelmiş ya. Arkadaşlar bir de böyle bir araba var. Dalga geçmeyin ha. Değil mi arkadaşım? AK K. Arkadaşlar biliyorsunuzdur zaten bu silah. Bu silah Kerem komiserin silahı. Mesela inelim abi şuna. Buna binebiliyor muyuz mesela? Aa, buna da binebiliyoruz. Çok güzel lan. Hakkına vermeyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Tepegöz falan var. Tepegöz sat. Huysuz geberdi. Onun da zaten bunun sayesinde yapıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi iskeletler falan var. Gördüğünüz gibi. Bu da Kerem komiserin silahı. Bilenler vardır. Arkadaşlar öldükten sonra bunlar geri kalkabiliyor. Hüsamettin var. Neyse arkadaşlar Hüsamettin'i öldürmeyelim. Sat olur. Sat edit. Arkadaşlar mesela arkadaşlar normalde bu CD indirdiğinizde yani içerisi dolu olmaz değil mi arkadaşım? İçerisi dolu olmuyor arkadaşlar. O ben bir anda içeri ışınlandım arkadaşlar. Arkadaşlar şunun sayesinde arkadaşlar normalde şey oluyor. Böyle içerisi boş oluyor ama yani Minecraft parodileri mod paketini indirdiğinizde full her yer böyle otomatik geliyor, yükleniyor. Arkadaşlar normalde kapılar böyle birer birer açılıyor ya. Bu modu indirdiğinizde şey oluyor. Çoğu çocuğun hayalidir değil mi arkadaşım? Burası boş. Neden boş ben bilmiyorum. Burası da sınıf. Defter falan var. Arkadaşım sen bu defteri görmemiştin bak.
Güzel.
Defter falan var. Sonra Tall Lamp diye bir şey var. O neydi lan? Tall Lamp. Arkadaşlar bunları biz de yani sizinle birlikte keşfediyoruz. Biz bir iki dakika önce indirdik bunları, değil mi?
Evet.
En üst katta da tuvalet var galiba. Aa, arkadaşım! Moda bak. Bak. Ayna var modda. Arkadaşlar modda ayna var. Tuvalet bile var.
Tuvalet mi? Bu ne? Oha.
Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Eserler... Kardan adam var. Arkadaşım şuna bak. Kardan adam modeli.
Tamam.
Siz bize hiçbir şey yapamazsınız. Artu... Arkadaşlar bunu ayarlayabiliyoruz herhalde şuradan. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Arkadaşlar evlerin içi de dolu. Söylediğim gibi eğer Minecraft parodilerinin şeyini indirirseniz olmaz. Direkt haritasını indirirseniz bunlar gelmez arkadaşlar. Mod paketini de indirmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun, mod paketini indirince bir daha mod paketini silemiyorsunuz maalesef. Hep Minecraft'ınızda kalıyor. Evlerin içi de dolu arkadaşlar, doldurduk. Tepegöz falan var. Fakirin evi dolu değil bir tek. Bir tek fakirin evi dolu değil arkadaşlar. Onu da neden doldurmamışlar ben bilmem. Kerem komiserin evi falan. Kerem komiserin evi de dolu değilmiş. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Bazı evler dolu değil. Arkadaşlar ama mesela bu ev dolu. Televizyon bile var yani. Oturabilirsiniz. Keyif yapabilirsiniz. Televizyon izleyip açabiliyor musunuz? Açamıyorsunuz galiba arkadaşlar. Basket potası falan filan falan. Sonra Kerem komiserin silahı var. Birini öldürünce evet Hüsamettin'i öldürdük diyelim. Tekrardan doğuyorlar.
Aa, kuş falan yapabiliyoruz. Şuna bak. Ulan şuna bak. Bak kuş falan yapabiliyoruz. Lan bu ne? Şuna bak. Çok komik, şuna bak. Arkadaşlar bir taraftan da arkadaşıma gösteriyorum bak. Helikopter falan var. Arkadaşlar buradan istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz benim anladığım. NPC golem bile yapabiliyoruz. Golem ölümsüz oldu. Ama arkadaşlar yine yani her yer dolu değil. Mesela arkadaşlar zil falan da ekleniyor oyuna. Bunları söylediğim gibi yok aslında. Bunu beynime takabiliyor muyum? Hayır. O ne lan? Bir şey koşturuyor. Oha, bu ne lan? Arkadaşlar bakın mesela böyle tepegöz falan da yapabiliyorsunuz. Tepegöz abi. Bunu bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mod sayesinde bunlar da geliyor. Ama içerisi dolu değil. Her şey dolu değil maalesef. Arkadaşlar mesela burada tuzak falan var. Böyle yana kaydırabiliriz. Silah falan var. Şunu öldüreceğim. Silah Kerem Komiser'in silahı bilenler vardır.
Ve arkadaşlar bunların benzini falan da bitiyor. Maalesef benzinsiz oynayamıyorsunuz. Sonra banklara oturabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben normalde bunun linkini verirdim. Ama arkadaşlar burada tanıtım olsun dedim. Linki vermedim. Çünkü arkadaşlar yani linki bir yerlere falan atmanız gerekiyor. Az önce arkadaşım da kanıt. Biz modu kendimiz oluşturduk. Bayağı bir zorlandık değil mi arkadaşım?
Evet.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar roket atarlar falan var. Arkadaşım çok konuşmuyor. Çünkü o ne oynuyorsun?
Oyun Roblox oynuyorum.
Roblox. Arkadaşlar burada Roblox videolarını da bitirmedik. Devamı gelecek. Kraldır Roblox. Sadece ben bir tık daha Minecraft'ı seviyorum. Arkadaşım SWAT kalkanı var. Bak.
Nasıl?
SWAT kalkanı bile varmış.
Allah Allah.
Arkadaşlar adamlar oyuna neler eklemiş. Arkadaşlar sonra bildiğiniz üzere şu rampadan atlayabiliyorsunuz herhangi bir arabayla.
Araba mı o?
Atlatıyor ama. Arkadaşlar mesela üçüncüden şey oluyor kanka. Arkadaşlar arabam bak mesela burada pencereler falan.
Özel pencere.
Bu ne mesela?
Kaç tane silah o? Saçma sapan bir şey.
Arkadaşlar sonra burada komutlar falan var. Bu ne? Bunu mesela atalım abi envanterden. Arkadaşlar bak bunlar çok önemli. Şunları envanterinizde alın bulunsun. Minecraft parodileri karakterlerini bunlarla çağırıyorsunuz çünkü.
Çapayla değil mi?
Çapayla ama diğerleri de bildiğim üzere.
İşe yarıyor yani.
Evet. Mesela kılıç şu işe yarıyor galiba arkadaşım. Saçma sapan bir şeyler yarıyor işte. NPC'leri siliyorlar herhalde.
Tamam.
Mesela balta ne işe yarıyor?
Arkadaşlar burada bunların hep isimleri gözüküyor. Ama şu dörtlünün ismi neden gözükmüyor söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar bunlar oyuna gelince direkt geliyor ama mod paketiniz olması gerekiyor. Herhangi bir mod paketiniz yoksa hiçbir yer gelmez. Boş oynarsınız haritayı, ziller olmaz. Tepe gözler olmaz. Bok gibi oynarsınız ya. Çok özür dilerim kötü bir laf söylediğim için. Ama gerçekten berbat olur değil mi arkadaşım?
Evet.
Şöyle silahları çoğaltabiliyorsunuz. Hepsini öldürelim mesela. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kayboluyorlar bazen. Bak ya, bu adamın düştüğü yere bak, kız sandım yani. Aa bak doğuyorlar. Hadi fakir sen de doğ. Ha, doğdu ya. Arkadaşlar burada size bir şey göstermek isterim. Şimdi bu oyundan çıkın. Arkadaşlar bak hep böyle gözüküyor mesela ekranınız. Mod gelince hep böyle ekranınız böyle gözüküyor. Mesela böyle ya farklı bir dünya oluşturduğunuz yaratıcılıkla ilgili böyle hep bu modun kalması gerekiyor. Biz çok beğendik değil mi arkadaşım modu?
Evet.
Bu arada Roblox'ta bize arkadaş ekleyebilirsiniz. Şimdilik adımızı söylemeyelim, kalsın. Aa arkadaşım.
Hani.
Bak böyle değişik madenler de eklenmiş oyuna.
Ha.
Bu demir değil değil mi? Kanka bu demir değil değil mi? Arkadaşlar bu demir değil değil mi? Yazın yorumlara bak, bu demir değil değil mi?
Demir olabilir.
Yazalım bir demir.
Ne o zaman?
Yok oğlum farklı bak. Ormanda 99 gecenin sesi geldi. Arkadaşlar modlar hep böyle kalıyor. Değiştirme imkanınız yok. Aa böyle NPC'ler de var. Ama bunlar biraz küçük. Şuna tipe bakın. Tepe gözü çağıralım. Aa arkadaşlar bakın bak şunlar da var mesela.
Manav şeyi. Lan bu ne? Tövbe tövbe. Kaç kanka kaç. Saçma sapan yaratıklar da doğabiliyor arkadaşlar yani. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bu oyunda modu indirdiğinizde normal zombi gelmiyor büyük ihtimalle. Hep böyle zombiler geliyor. Mesela birilerini çağıralım. Düzenle diyelim. Neyse ya vazgeçtim. Attım lan yanlışlıkla şunu. Hadi gel. Buradan yapıyoruz herhalde. Texture cap. Seç. Mesela bunu yapalım. Zengin geldi. Tepegöz çağırmayacağım. Şimdi Tepegöz çok yer kaplar. Lan fakir nerede ya? Arkadaşlar fakir nerede? Hüsamettin. Sonra lanetli Steve'e bakın. Fakir de geldi. Bunları mesela silahla vurabiliyorsunuz. Mesela ben önüme gelen değişik bir silah alayım. Arkadaşlar mesela bu silah filmlerde görüyorsunuzdur, hep teröristler kullanıyor. Hello Baba Pro 3185. Benim adım oyunda Baba Pro 3185. Bakın arkadaşlar. Efekt de geliyor böyle. Bunu öldürünce efekt geliyor. Koyunların parçalanma efekti. Mesela bir şunu koydum. Çok büyük arkadaşlar. 3.
2, 3. Vurunca beyninden bir izler geldi, gördünüz mü? Koyuna sıkalım bir. Arkadaşlar normal koyunların... Kanka şuna bak. Beynine bir şey oluyor adamın bak. Bak böyle bir an kafasına bir şey oluyor, fark ediyor musun?
Ya.
Steve'i de öldürdük. Modumuz böyle. Arkadaşlar bu arada şey olmanız gerekiyor. Ana menüden 1.12 12.2 olması gerekiyor sürümünüzün. Mesela arkadaşlar bu arada bu modu silemiyorsunuz. Sürüm değiştirmeniz gerekiyor. Bu 1.12.2'nin bir üstünde geliyor bu sürüm. Forge bilmem ne bilmem ne yazıyor. Böyle abi sit ya. Güzel bence. Caminin içine bakalım mı? Aa, arkadaşlar bakın. Mesela arkadaşlar şey oluyor böyle dikenler geliyor. Normalde bu dikenler yok, hatırlıyorum ben. Ben bir keresinde videomu çekmiştim. O videomdan izleyebilirsiniz. Bakın abi kameralar falan var. Bilgisayarlar var. Monitörler var. Mod çok OP yani anlayacağınız. Camiye de bakabiliriz kanka. Oha! Oha! Oha arkadaşlar! Oy! Çok güzel yapmışlar değil mi lan?
Hı hı.
Helal olsun valla. Arkadaşlar bunu indirmek de olmuyor. Mod paketini indirmek zorundasınız. Tekrardan söyleyeyim size. Kanka sence bir çocuk burada bilgisayar oynayabilir mi? Bakar mısın? Bir velet burada bilgisayar oynayabilir mi?
Bence oynayamaz.
Düşer aşağı.
Çup gider.
Yatak falan yapmış. Helal olsun ulan bunu yapan harbi. Helal olsun lan.
Ama alta bir kat çekmemiz gerekiyor.
Çekeriz onu, sıkıntı yok.
Oha! Sence buzdolabının içinde ne var? Kanka sence buzdolabının içinde ne var?
Hiçbir şey. Minigun mı koydun yani koya koya? Başka bir yer.
Cam kırılma efekti koymuşlar ama yok. Yıkarım ulan bu evi sizin başınıza. Arkadaşlar bir de size bir tane roket atar göstereyim. Oo! Arkadaşlar göstermek... Aa, dikenlerin üstüne düştü. Göstermek istediğim bu değildi ama. Arkadaşlar bakın testleri de var. Testleri ağaçları kesiyor hızlı. Arkadaşlar size şimdi bir şeyler göstereceğim. Şehri ikinci defa indirmek istemediğim için göstereceğim. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor buna ama bakın abim bombayı patlatıyorum. İzle. Bu ne? Sen biliyor musun bunu? Kanka bu niye patlatmıyor? Arkadaşlar bu eskiden her yeri patlatıyor da değişmiş ya. Hayvanları öldürme animasyonu çok güzel arkadaşlar. Abone olursanız göstereceğim bunu. Hem de belki canlı yayın açarım. Saat kaç söyleyebilir misin? Ben şu an video çekiyorum da.
23 13.
Bayağı uzun video oldu.